Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben iPattys. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yeni Roblox haberlerini ve güncellemelerini size göstereceğim. Gerçekten efsane haberler ve güncellemeler var. Hazırsanız direkt videoya geçelim. Fakat videoya geçmeden önce bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. Z iki sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup satabilirsiniz. Z iki'ye sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan direkt konuya geçeceğim. Size efsane Roblox haberlerini ve güncellemelerini göstereceğim. Fakat siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel efsane güncellemeler var. Ve arkadaşlar videonun içinde bir tane gizli kod var. O gizli kodu bulup yorumlara yazan ilk beş kişiye yüz Robux atıyorum. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyip o kodu bulabilirsiniz. Her videoda zaten bir tane gizli kod koyuyorum. O zaman hazırsanız direkt başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak Roblox bağlantı hatasında bir değişiklik yaptı. Şu an ekranda zaten fotoğrafını görüyorsunuz. Önce ve sonra hali şu an ekranda. Öncekinde arkadaşlar aynı hesap farklı cihazdan deneyim başlattı. Deneyimi diğer cihaza bırakın ve tekrar deneyin diyor. Yeni bağlantı kesildi hatasında ise zaten bir oyun oynuyorsun. Lütfen diğer oyunu kapatın ve tekrar deneyin hatası veriyor. Hazırsanız diğer haberimize ve güncellememize geçelim. Ve arkadaşlar artık bugünden itibaren içerik üreticileri kullanıcı tarafından üretilen içeriklerin ne zaman satışa sunulacağını ve ne zaman satıştan kaldıracağını planlayabilecek. Yani artık eşya satıyorsanız istediğiniz zaman planlayıp istediğiniz zaman satıştan kaldırabiliyorsunuz. Mesela ben bugün bir tane eşya koydum. beş gün sonra yayınlanmasını istiyorum ve bir ay sonra kaldırılmasını istiyorum. Bunu bir şekilde planlayabiliyorum. Gerçekten bu da üreticiler için çok güzel bir güncelleme. Şu an ekranda diğer fotoğrafı da var. Gördüğünüz gibi buradan planlayıp ne zaman şey olacağını falan seçebiliyorsunuz. Herkes bu güncellemeyi beğendi. Sizler de bir eşya satıyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Creator Hub ayarlarında zaten bu güncelleme ve ayar var. Hazırsanız diğer haberimize ve güncellememize geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün on üç Mart ve The Hunt Event'i an itibariyle zaten başladı. The Hunt Event'ini kazananlara ne ödül verileceği şu an ekranda. Arkadaşlar bu eşyaların değeri gerçekten çok yüksek. Hani böyle basit bir eşya gibi duruyor fakat değerleri gerçekten çok fazla. Kazananlara zaten dolar ödül dağıtacak. Bildiğiniz üzere ödül bir milyon dolar ve bu eşyalar, bu eşyaların da değeri zaten bayağı bir var. Hazırsanız diğer güncellememize ve haberimize geçelim. Arkadaşlar The Hunt Event'inin artık başarım ödüllerinin de fotoğrafı bu olacak. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Çerçeve gibi bir şey. Bu da gerçekten çok güzel. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız, Roblox haberlerinden ve güncellemelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha fazla video gelecek. Takipte kalın. Bu arada Roblox'tan beni takip eden son on kişiye iki yüz Robux atacağım. Sizler de Roblox'tan takip edebilirsiniz.